Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar ben bugün BİM'e geldim. Biliyorsunuz bugün salı, BİM aktüel ürünler günü. Ve sanırım arkadaşlar cilt bakımı ve temizlik ürünleri gelecekti. Onları size çekip göstermek istedim. Bakalım bu hafta neler gelmiş. Bu arada kanalıma da lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi bakalım neler gelmiş hep beraber görelim. İlk önce Diadermi'nin kırışıklık karşıtı gündüz kremi varmış arkadaşlar. Şu şekilde 50 milimlik. Bunun fiyatı 36,90. Bir de şöyle Takolon markasının evet 50 FPS'lik çok yüksek koruma diyor. Bu şekilde 60 milimlik. Bunun da fiyatı güneş kremi fiyatı 16,90 arkadaşlar. Güneş kremi. Gayet iyi. Tekrardan Takolon markasının 50 FPS'lik çok yüksek koruma diyor. 150 milimlik arkadaşlar. Bunun da fiyatı 22,90. Tekrardan Takolon markasının bu şekilde 50 FPS'lik baby diyor. Çocuklar için arkadaşlar. Çok yüksek koruma diyor. Bu da 150 milimlik. Bu da aynı fiyat 22,90. Arkadaşlar şöyle Takolon, yine tekrardan Takolon markasının kakao güneş yağı var. Bir de şöyle göstereyim ben sizlere. Havuç güneş yağı var. Bunlar güneş kremi. Havuçlu bir de kakaolu arkadaşlar. Bunların fiyatları da 10,90. Milim olarak bakayım. Kaç milimmiş? 200 milim. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Arkadaşlar şöyle bir de ismini okuyamadım. Sanırım ismi Hawaii Tropical olarak geçiyor. Bu şekilde. Bu da bronzlaştırıcı yağ olarak geçiyor. 200 milim. Bunun da fiyatı 39,90. Tekrardan Takolon markasının bronzlaştırıcı güneş yağı olarak geçiyor. Böyle spreyli bu şekilde. Bu da 200 milim olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 15,90. Arkadaşlar şöyle Anatolia diye bir markanın bitkisel sabunu var. El yapımı bitkisel sabun olarak geçiyor. Lavantalıymış bu. 170 gram. Bir de şöyle bademli bu da. Bakalım başka var mı? Bu da güllüymüş. Gayet güzeller.
Bakalım. Bir de papatyalı varmış. Arkadaşlar bunlar 4 çeşitten oluşuyor. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Şu şekilde. Gayet güzeller. Bunların fiyatları da 3,95. Arkadaşlar burada da şöyle hijyen koruma diyor. Sprey kolonya var. Bu şekilde. 100 milimlik. Bunun da fiyatı 9,90. Arkadaşlar şöyle bir de Fakir markasının el ve vücut dezenfektanı var. Bu şekilde askı aparatlı. Şöyle asılabilir aparatı da var. Askısı var. Metal askılı. Bunun da fiyatı 29,90. Şu şekilde. Arkadaşlar şöyle Parex markalı süngerlerden var. Bulaşık süngeri. Bu şekilde. Şöyle bir morumsu, mavimsi değişik bir rengi var. Şöyle bir grisi var. Ve bir de şöyle pembe renginden var. Ben göstereyim şöyle sizlere arkadaşlar. Bir türlü alamadım. Şöyle. Bunların tane fiyatı da 2,95. Arkadaşlar şöyle bir de Parex markasının konfor süngeri var. İkili oluyor bunlar. Bunların ikili fiyatı 5,95. Şöyle WC bloklardan var. Bunların fiyatları da bakayım 4,95 arkadaşlar. Şu şekilde. Başka var mı bakalım. Bir de şöylesi varmış. 4,95 tane fiyatı. Arkadaşlar şöyle bir de bambu saplı keten banyo süngeri duş lifi olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 9,95. Ve bir de şöyle sapsız olanı var. Bu da banyo lifi olarak geçiyor. Duş lifi. Bunun da fiyatı 6,95. Şöyle bir de The Fresh markasının antibakteriyel ıslak havlusundan var. Islak mendil olarak geçiyor. Şöyle 100 adet varmış içinde. Bunun da fiyatı bir bakayım. Fiyatı 7,95.
33 33.
Arkadaşlar şöyle çekmece dolap kokusundan var. Bu şekilde 21 gramlık. Böyle bunun da fiyatı 5,95. Bir de şöyle araç kokusundan var. Aynı markaya ait. Bu limonlusu sanırım. Başka farklı var mı diye bakıyorum. Bu vanilyalısı.
Şu iki çeşitten var sadece. Vanilya ve limonlusu. Bunların da tane fiyatı 5.95. Arkadaşlar şöyle bir de rulo bezlerden var. Bunun içinde 20 yaprak varmış arkadaşlar. Bu şekilde şöyle bir pembe rengi ve bir de yeşil rengi var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Gayet güzellermiş. Şu şekilde. Bunların fiyatları da bakayım ben ne kadarmış. Fiyatı 7.95. Arkadaşlar şöyle bir de mikrofiber bezlerden var. Parlatıcı bez diyor. 30 çarpı 30 santim olarak geçiyor. İki farklı yüzey. Biri sanırım şöyle biraz daha bir böyle sert bir yüzeyi var. Biraz da diğer yüzeyi de daha yumuşak bir yüzeyi var arkadaşlar. Bunların fiyatları da 3.95. Arkadaşlar bir de EcoSoft markasının peçeteleri var. 200 adet diyor. Bu şekilde. Bunların fiyatları da 2.95. 200 adet var içinde. Gayet uygun, güzel bence arkadaşlar. Bir de şöyle Mark markasının klasik banyo spreyi var. Şöyle 750 milimlik arkadaşlar bu. Bir de mutfak olanı var. Şöyle. Bunlar 750 milimlik. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunların fiyatı da 8.95. Arkadaşlar şöyle bir de Porçöz markasının leke çıkartıcısından var. Şöyle güçlü emzim. Şöyle bu da 1000 milimlik arkadaşlar. 1 litre olarak geçiyor. Bunda fiyatı 9.95. Tekrardan Porçöz markasının çamaşır makine temizlisinden var. Bu da 400 milimlik. Bunda fiyatı 8.95. Bir de Mis markasının bulaşık deterjanı var. Elde bulaşık deterjanı. Bu şekilde limon kokulu. İkili arkadaşlar bunlar. 1 litrelik. Yani toplamda 2 litre oluyor. Birer litrelik oluyor bunlar. Şu şekilde pompalı. Bunların fiyatları da 12.90. Böyle. Şöyle ABC yüzey temizlisinden var. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle pembesinden var. Ve bir de şöyle bir de mavisinden var arkadaşlar. Gayet güzelmiş. Bunların fiyatları da ne kadarmış? 9.50 arkadaşlar. Şöyle.
Milim olarak 2,5 litre olarak geçiyor arkadaşlar. 9,50. ABC'nin şöyle yumuşatısından var. Botanik serisinden arkadaşlar. Bu neyliymiş? Nisan yağmuru olarak geçiyor. Bunlar da 1440 milim olarak geçiyor. Bakalım tekrardan. Evet 1440 milim. Ve bunun şöyle bir de Eylül güneşi olarak var. Şöyle. Bunların da fiyatları ne kadarmış bir bakayım ben. 10,90 arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir de Domestos ve Cif'in ikili paketi var. Bu şekilde çok güzel arkadaşlar. Bakalım her biri kaç milimmiş. Biri şöyle Domestos 1850 milim, Cif ise 1500 milim olarak geçiyor. Şu şekilde ikili. Bunlar fiyatları da 24,90. Evet şöyle. Arkadaşlar şöyle bir de Bint Activity'nin Premium bulaşık tableti var. Bu şekilde 33 adet var içinde. Bunun da fiyatı 19,90. Şöyle. Arkadaşlar son olarak şunu da göstereyim istedim. Artmatik'in 10 kiloluk 67 yıkama olarak geçiyor. Toz deterjanı bu şekilde. Bunun da fiyatı 37,90. Arkadaşlar benim göstereceğim bütün ürünler bunlar da biliyorsunuz. Aktüel ürünleri çektim ben size. Salı günü gelen ürünler. Hepsi bunlar da biliyorsunuz cilt bakım ürünleri ve temizlik ürünleri gelmişti bu salı. Sanırım hepsini gösterdim. Umarım beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuştur. Arkadaşlar sevdiğiniz, beğendiğiniz ya da kullandığınız ürünler varsa alta yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.